Atmasa da canı sağ olsun. Benim de penaltıdan sallanmıştım var yani iki tane. Burada adam bir şey yok. İki! Nasıl iki? Nasıl iki? Ne ara attı amına koyayım? Daha yeni penaltı atmadım amına koduklarım. Ne ara iki oldu? Siktir git. Lan siktir git dön amına koyayım. Onun böyle bir dönüş mü var? İyi mi attı bari oğlum? <laughs> Oğlum demin penaltı değil mi? Salak mısınız siz? Ay oğlum iki iki olursa yani. Gerçekten öyle olsun çıkarım ya, yaparım mı? Lan sikeyim hadi atmasana şunu ya, ne atıyorsun onu ya? Bari güzel bir şey at. Hentai ve puzzle bu ne sikeyim oğlum, ne yapayım buna amına bu? Kötü mü sokayım ne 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 atıyor ki? Allah'ım ya sabır ya Allah'ım. Görüyorsun yaradan. Bana bana niye denk geliyor bunlar? Amına koyayım gitsin amına onlarını bulsunlar. Bana niye denk geliyor ya? Ben iyi bir adamım. Cuma'da gittim bugün, daha ne yapayım? Daha ne yapayım? Ne istiyorsun? Hadi dur. Ah güzel. yüz yetmiş dokuz tane adamın biri sağda, sikeceğim onu şimdi. Fuh! altı x. Bunu koymam oraya. Maç bitti mi? iki bir oğlum, ben biliyordum Ankara Gücü'nü yeneceğini zaten. Ya ben anlamadığım bir şey var. Bak Ankara Gücü Fenerbahçe'yi yendi. Ve B J K'de niye takıldı bu kadar onu anlamadım. Yani takım arasında bir sinerji bozukluğu var. Fenerbahçe'yi yenersin amına koyup takılırsın B J K'de. Deplasmana gitti. Ya sikim deplasmanı ya, ne fark eder, Ankara Gücü her zaman deplasman için hazırdır. Volkan Bey bilirsiniz. He gidey. Fark etmez. Ama güzel siktik Fenerbahçe'yi. A Q. Fenerli Gökhan. Gökhan Bey burada mısın? Sana bir şey diyeceğim. Adamın biri burada, dur. Şunu bir, bir vurayım. Adam burada. Yok ya sen beni taşak geçirken şey oluyor. Ben geçince mi sıkıntı oluyor? Adam burada bir yerde. Şunu ben bir patlatayım. La oğlum bak. Bak hala muhabbeti anlamadınız. Şunu ben bir sikeyim. Ha bu düdük nerede? Onun buraya lootlayıp siktir olmuş demezsin ki. Ha buranın kapısını bile açmamış. O zaman dur tahmini. O adam sağa mı gitti sola mı gitti sizi? Bak şimdi ben burayı lootlasam. Sola mı gidersin sağa mı? Oğlum bana mı demin ateş etti? Aha!
Oyna amına. Adam burada. Dur bakayım. Valla bende altı x vardı ya. Uhuhu. Kıçın kıçın. Adamda altı x var. Adamda altı x var. Ulan altı x'im olduğunu daha yeni gördüm ha. Ben Silent Hill'i bitirdim kanka ya. Sen geç kaldın. Biz Silent Hill'i bitirdik. Uuu, güzel korku oyunu. Doğru diyorsun da. Biz bitirdik onu. Adama burada altı x'i var. altı x'i var. Bak bu adam jet ateş ediyor. Bir daha gördüğüm zaman kafasını sikerim onu. Bak şimdi bize harekete bak. Bak bunu göremezsiniz ancak. Film repliğinden tanınmıştır. İzle. Şuradan çıkmaz ha buradan. Ver bak kafa. C'de bir. Adam çok slow motion sıkıyor. Adam çok yavaş. Adam mal amına koyayım. Adamın oyun bilgisi yok bu arada. Yani olsa ne olacak ki? Adı Feer'le sonur amına koyayım. Ne bekliyorsun ki? Götümü koysam daha iyi oynar. <laughs> Adamın biri de burada. Ha bu evin içine. Ya bunun içine ya da bunun içine. Bak buranın kapısı açılmış. Adamın yanıma gelme ihtimali çok yüksek. altı x'e çıkar. Ha burayı bir incele. Ne önemi? Ha burada da aynı bak. Şimdi adamın kar doksan sekizi var. Şimdi kara alsam. Kara alıp bir güzel ateş etsem. Olabilir mi? Olabilir. Tam kara alma. Adamı gördüm. Adamı gördüm. Ne yaptığını anlamadım ki çocuğun. Adam ha burada. Tek tek sıkarsam altı x alırım ha bunu. Baksana adam burada. Sikin ne dilim adamın ya. Sokunayım yanına. Kan alacağım dur. Adam ha bunun içine. Baba baba. <laughs> Uhu. Versene bana bir daha kafa. Ver bana kafa. Senin ben mallı götünü var ya. <laughs> Adam. Öldün kanks, bunun adı da Emir. Ne kadar çok Türk var ya. Oğlum aşırı çok Türk var. Çoktan öte ya. Aa. Aa. üç x'ini alacağım. üç x prime sağlamdır. Abi yeşil kırtala toparla, yukarıdan kar doksan sekizini alacağım. Tamam abi buna çök. Abi turuncu kutuya at. Kahverengi kutu mermili çuka indir. Bunu da indir çuka. Daha alacağım bir şey var mı yok. Tamam geçelim. Korku yönüne geçelim. Abi önde bir birinci ona. Yok kanka yabancı olsun olmasın adam mı?
Adam nerede görebilen var mı? Ben adamı göremedim ya. Sana bir şey diyeyim mi? Tıpık tıpık. Ha burada bir angırı gırı şırıngası keyfisi yapsam adamı görmedim. Adamı görsem sıkışacağım valla. Vallahi görmedim. Aslında bunu alıp kaçabilirim ha. Oha üçüncü seviye seri var. O adam durumu çok iyi. Adam yanıma gelmiş olabilir. Ya yukarıda değil ya, adam aşağıda. Ne ne mi? Ha yukarıdan sıktı buraya. Bence buradan falan sıktı çocuk ya. Ben mi malım, adam mı çok iyi? Adamın mekkiçi var mıydı lan bunun? Bunun mekkiçi yok ama. Popüler silahım var, tamam. Kıçın kıçın. Dur alana doğru, alana doğru. Alana doğru her zaman daha iyidir. Alana doğru. Ne demiş alan? Alan alancı boy ki alan acır ki alan alsa seni. <laughs> Demiş sonra Aristoteles ölmüş. Ya sikerim susturucu ya. Daha önce susturucum varmış. Ha. Görüntü kalitesi C G. Sana bir şey diyeyim mi? Görüntü kalitesi C G değil. Senin yüz kırk dört K Z'nin montan bozmuş. Sen onu iade et. Sana yenisini versin. Ya da git bir konuya ameliyat ol. Ha buradan buraya çesen yok. Oğlum sıktı sıktı gitti, anlamadım. Ya götüne elemez sıçıyor da. Hani yazı yazayım da adım gözüksün orada, anladın mı? Şurada var ya, adım gözüksün hani. Hani anladın mı? Maksat bu yani. Adamın amacı bu. Bilmiyor ki oraya bir şeyden gibi güzel bir şey yaz okuyacağım onu. Güzel güzel muhabbeti. Bunun farkında bile değil. Alışmış bir şeye. Trole. Amcıkla. Kafası amcıklığa çalışıyor. Zikiliğe çalışmıyor ama kafası amcık yörüngesine çalışıyor. Keşke biraz daha akıllı tarafa çalışsa süper bir insan olacak. Ya lan Gökhan ne, nasıl sinirlenmiyorum görmüyor musun ya? Adam beni geriyor ya, tansiyonum çıkıyor amına koyayım. Ya burada konuşma sen ya. Bak ki sen soğuttun oğlum seni. Sen şu an bende kredi sıfır nokta sıfır bir. Yani benden kredi almaya çalışırsan sana bunu veririm. Anladın mı? Senin işin bitti oğlum. altı x siperi zor mu? Yok çok kolay. Ha. Sen beni ne yeter ki oğlum? Ha ben bir tane göstereyim sana dur. Adam gelsin hemen vurayım bak. altı x siperi bizim işimiz. Adam görmeyeyim yeterli.
Hani adamı görsem altı x P direkt. Kimse yok ki oyun slow motion bak. Daha burada adam var. Cideyim bari yanına. Gidelim gidelim adam yanına gidelim. Dur. Hap tarafta kimse yok. Arka taraftan da buraya gelen yok. yetmiş iki I Q de sen bize akıl mı veriyorsun? He. Bir sıkıntı mı? Kas mı istiyorsun? Kavga mı istiyorsun? Ha? Kavga mı istiyorsun? Sıkıntı mı? Sıkıntı mı? Ben abimle yer değiştirsem hiç falan. Adam ha buradaydı en son. Buraya ateş etti sonra kaybol. Ya burada kalbini sikeyim hanım, siktir şuraya. Neymiş bana kalbini vermiş. Allah Allah. Nasıl yaptın ya? <laughs> Kalp vermek bu kadar kolay mı oğlum? Veremeyeceğin şeyler hakkında yorumlar yapma. Gökhan dedi mi? Kalbi varmış. <laughs> Bunu bana Giste kaç paralık malzeme çalan adam diyor lan, beş yüz liralık malzeme çalan adam bana diyor bunu ya. Çaldığım malzemeler de bana götürüyor amına koyayım. Başımı yakacak gerizekalı. Yok yani. Gitmiş bir de test mi çalmış böyle okullar ilgili testler, ansiklopediler, böyle değişik. Ne yapıyor da bilmem, götünü rulo yapıp da mı sokuyor ya da gidip onu kitapçıya falan mı satıyor da sorun. Lan siktir et, sen okumuyorsun pezevenk. En yüksek notun yirmi amına koyayım, niye kafasını yaşıyorsun? Ha burada kimse yok, ben yürüyorum alan seni. Adam da soldan sıkışıyor. Vallahi yirmi altı mı? Aa siktir, altı puan fazla şey etmiş. Sen o zaman gitgide I Q yükseliyor. yirmi I Q'den yirmi bir olmuş maşallah. otuz kırk seneye altmış I Q kadar çıkarsın. yetmiş seksene vurunca da yaş yetmiş seksen civar olur. Böyle böyle girersin. Oğlum okumanın yaşı olmaz, korkma. Kalite çok mu düşük? Ya oğlum bahanelerine gerçekten hastayım. Şimdi. Haptara Amin. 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 Beni arıyordu adam ha. Anlamadım amanım. Gelmiş beni arıyor burada. Anaçım meşez atsaydın daha hızlı gelirdim yana kanks. Güzel. Şimdi amele lootundaki faydalanmamız gereken itemlar. Yeşil kutular. Çok güzel. Evet, amele lootundakinden bazen faydalanacağımız için bel bombası. Çok güzel. iki x almaya gerek yok. Easy. Araba geliyor buraya. Bak ne güzel sıkıyor değil mi adam? Bak. Bak yerini belli etti bu adama. Gel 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 gel.
Biri sağda biri solda. Adam gelecek buraya. Adam kendi yerini belli etti burada. Adam kurtulma şansı sıfır. Bütün. Ha burada bir yerde. Biri daha burada, biri de sağda. İzle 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 bak. Tamamen taktik ve tamamen strateji. Boyun böyle, başka bir şey yok ya. Yerini belli edeni siker oğlum. Bu acı bir gerçek. Bak hemen yer değiştirdim, gördün mü? Bu oyun böyle oğlum. Adam da şimdi diğer adam da beni takip etmeye çalışıyor. Tabi bulabilirsin, ona ayrı bir şey. Şimdi şu taşın arkasına geçsem ses kayması gibi yerin gibi bir şey yok kanka. Olması imkanı yok. Bak şimdi. Ha burada ne oynamıyor? Güzel. Kafaya etse mi? Kulübenin içi boş. Geçiyorum kulübenin içine. Oradan gerekli açıyı yakaladığım zaman adamlar sikebilir. Sağ taraftan gelen yok. Kulübenin içine adam çıkabilir. Tamam. Kutuyu yesin amına koyayım. Enerji keyfisi. Adam sağ üstte. Şimdi. <clears throat> Peki ne yapmalıyız? Tek yapmamız gereken pencerenin hafif kafamızı gösterip adamı indirmek. Motosiklet geldi. Sipeye bak şimdi, sağ sipeye bak. Adam sağ üstten ciddi. Siktir. Oğlum bu alan çok uzak. Bu alan çok uzak. Ama yeteri kadar mök kıçım olduğu için kafamı at. Ben gidiyorum alana amına koyayım. O alan çok uzak. Tüpük tüpük. Kıçın amına koyayım. Adam ya sağda ya solda. Ben onun yerinde olsam soldan giderdim. Sağdan gitme ihtimali sıfır. Adam benim sağımdan çıkacak. Açıyı ona göre ayarlamamız lazım. Birinin motosikletle giderken durduğu köşede. Ne mi? Adamı gördüm. Baba bak. Baba hareketlere bak. Salak galiba. Sıkıntı yok. Çok güzel. Adam beni gördü, korktu ve doğdu, kaldı öyle. Böyle kaldı. Tamamen hack. Tamamen hack. Çok güzel. Kolay tabii ki de. Enayi lootu. Sigortayla benim yere yola çık. Ha buradan adam görüyor mu yok. Ver oğlum bu şeyi. Maya ho zing. Maya ha ha. Maya hi. Maya. on iki kişi oldu hepsi köprünün geçsi. Adam ikisi sağda. Çok güzel.
Maya ha ha maya hi. Nasıldım? Çok güzel. Bir tane mekit keyfisi adam köprüden sikke sikke geçecek. Sikke sikke. Geçtiği zaman aynısını ben yapsam ona şimdi. Böyle her yeri sıkmak da olmaymışlar oğlum. Ya köprünün altına gelecek buraya. Ne önemi? Adam ya burada ya da aynen köprüden geliyor buraya. Şu an sen buraya koşan yok. O zaman köprünün altına gelme ihtimali de çok yüksek. Evet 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 yan kalitesi çok kötü. Nereden bildin ya? Aa, ilginç. Dur bekle bir, bir ses kalsa. Şimdi yayın kalitesi kötü diyenin nasıl bir kötü kanka anlatsana. Al amına koyayım sekiz bin bitrate verdim. Adam sağımda mı solumda mı? Biri tepede. Adamın biri tepede. Hap taraftan buraya sesen yok. Hap taraftan da buraya gelen yok. Ne önemi? Adam o zaman yüzerek geldi buraya. Bir enerji keyfisine yapsam adam sağ şimdi tepede. Arkadaş beşer alt maaşı için çok sağ ol. Kardeşim sesine bereket sen de.
Kanks korku ne zaman?
Adamı gördüm. Adamı gördüm. Benim için. Abi adam. Amına çıkayım. Ya. Ya bu adam beklemiş şuraya ya. Adam beklemiş orada.